Merhaba arkadaşlar, Temel Karancıklarına hoş geldiniz. Bugün Hitman Absolution'a ya da Absolution'a e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada ben size oyunu biraz şöyle bir anlatayım. Eee tabi en son burada kalmamıştık ama neyse. Şimdi bakın. Şuradan şöyle ben bir devam edeyim abi şöyle. Hatırlarsanız işte şu Terminus Oteli'ne falan sızmıştık. Ee, yukarıdaki kata çıkmamız gerekiyordu. Ha bu arada şurada arkadaşlar e, bunu da açıklamasını yapayım ben. Oyunu burada checkpoint alıyoruz işte Spec Ops Line'daki gibi. Yani line'da da hani checkpoint işte kayıt aldıktan sonra e, video hani ben işte buradan devam ederiz deyip de tekrar oradan kaldığımız yerden devam ediyorduk ya. Hitman Absolution'da e, şey var. Burada yani ben şimdi burada checkpoint alsam da işte E S C'ye şöyle basıp da oyundan çık desem e, bu sefer bölüm yani bölüm bölüm olarak açacak oyunu. Buradan açmayacak yani oyunu kaydettiğim yerden açmayacak. Hitman'de de böyle bir şey var işte. Ee, bunu şey için yapmışlar işte. Öldüğünüz zaman buradan başlıyor işte. Bunu bunun için yapmışlar. Bu olay bunun için yani. Ee, onun dışında ben şuradan e, işte şeyi falan değiştirdim gördüğünüz gibi. İşte boğma telini bıraktım, bunu aldım. İşte geldiğim yerleri size falan sizlere işte geldiğim yerleri falan tarif edeyim. Şimdi burası görmüş olduğunuz gibi işte şeye çıkıyor. Ee, anahtar kart değdirmeden direkt şuradan gidebiliyorsunuz. Burada e, şeyler falan vardı işte adamlar falan vardı. İşte adamların kıyafetlerini falan açmak için bayağı bir temizlik yaptım buralarda. Videoyu da onun için böyle açtım. Yoksa öbür türlü çok zaman kaybedecektik. Yani normalde bakın şimdi şöyle. İşte şuradan şöyle geldim işte ben. Görmüş olduğunuz gibi. İşte burada korumalar falan vardı hatırlıyorsanız. İşte şurada bir kadın falan vardı. Temizlik yapıyordu sarışın. Onu e, şuraya işte bir şekilde dikkatini dağıtıp şuraya çektim. İşte buradan da e, dışarı attım. İşte şuradan. İşte birkaç koruma daha buraya getirdim. Burada işte <clears throat> ondan sonra bir tek daha kadın vardı şurada. Bakın onun da cesedi galiba şuradaydı. Burası he, tuvaletmiş. İşte aynen bu kadın buralarda geziyordu. Hatta durun pardon. Buradan bir adam falan çıktı işte. Tıpkı e, şuradaki adam gibi. E, işte onu da şuraya çağırdım işte. Şurada bir dikkatini de attım. Onu da aşağı attım. E, yani pencereden aşağı attım. İşte şurada bir kadın vardı. Temizlikçi kadın vardı. Tıpkı şurada olduğu gibi. Şurada işte ki, kimsesiz bir adam var demiştim ya. Şurada da hatta şey vardı. Şarkı dinleyen, şarkı yapan bir çocuk vardı ya. Onun gibi. İşte buradakini aldım. Yani buradaki temizlikçi kadını aldım işte. Onu hallettim. İşte burada bir tek daha bir kadın vardı temizlikçi. Ee, onu da hallettim. Onu da onu nerede halletmiştim ya ben? Onu galiba şurada hallettim he.
İşte şu tuvaletten girip yan taraftan şuradan gelip, hatta cesedi burada olması lazım ya. Galiba bunun içindeydi herhalde. Bir bakalım. Eğer gözükürse. Ki bir altta bir gözükmüyor zaten. Neyse işte öyle oldu arkadaşlar. Şurada şeyler falan vardı işte. E, yangın. He, şu olayı da anlatayım. Şu kadını anlatmış mıydım ya? İşte burada bir kadın vardı. İşte burada biriyle falan tartışmıştı bu. Bunu da buradan aşağı atmıştım. Şurada da şey vardı. Buraya girilmiyordu buraya. İşte burada bir kadın vardı. Şurada telefonla konuşuyordu. Onu da hallettim. Buradan geldim. Şu şeyi açtım. Ee, yangın söndürme şeyini açtım. E, yangın alarmını açtım daha doğrusu. İşte oradaki güvenlikler de, e, yani korumalarda şey yapmış oldu böylelikle. İşte şuradan şuraya falan geldiler. İşte onlar da sırayla bayılta bayılta sessizce öldürerek işte aşağı atarak işte kıyafetlerini falan giyindim. Hem bir yandan da şey açılsın dedim yani. Hem e, kıyafetleri falan açılmış olur dedim kendimce. İşte bir buradan giriş var. Buradan girdiğiniz zaman şey oluyor. Şurada bir ayı, ayı var burada. Höngüden karşınıza çıkıyor. Bu arada o tuvalette hani bir kadını öldürmüştüm demiştim ya, işte içine falan girmiştim şurada, hatta çöp konteynerinin oradan. Şurada film şeyi varmış, onu aldım. Şimdi onun da ne işe yarıyor diye sorusa, soracak olursanız onu da cevaplayayım. Ee, bir de şurası var işte, dediğim gibi bunlar buradan dağıldılar. İşte şurada adamlar falan vardı. Bu da checkpoint vardı. Bakın halen var. Hatta kaydedelim. Yani ölmem ama yine de ben kaydedeyim. O olayı anlamışsınızdır yani. Tekrar anlatıyorum. Bakın burada ee, şu kapı bir açılsa. Heh. Burada yani ben oyunu kaydettim. İşte Hitman'den çıkayım, sonra Hitman'e yeniden gireyim. Buradan başlar gibisinden bir şey yok arkadaşlar. Burada yani şey yaparsanız, oyunu kaydedip çıkarsanız bu oyunun bölümünü e, Terminus üst katları diye geçiyor galiba bu şey. İşte asansöre bindiğimiz kısım. Ta siz oradan başla diyor. Tekrar buralara geleceksiniz. Yani bunlara hiç gerek yok. Yani oyunun bir bölümüne başladığınızda onu mecbur bitireceksiniz. Yani line'daki bir checkpoint alınca şey yapmıyor. Yani bu oyunda öyle bir şey yok. Ee, bunu şey için yapmışlar işte, dediğim gibi bu öldüğünüz zaman sizi buradan başlatıyor yani. Oyundan çıkmamanız lazım yani onu yaptığınız zaman. Yani şurada checkpoint aldığınız zaman. Bu film rulosunu da buraya da attım. İşte şurada bir enteresan bir film var işte. Bu adamlar da geldi korumalar. Buraya dik- dikkatini verdiler işte, oturdular, film filan izliyorlar. İşte şu taraftan da dediğim gibi şurada ayı var ya. İşte şurada da bir adam vardı. Bunu da hallettim. Buradan da şeye geçebiliyorsunuz yani. Anlayacağınız üzere. Dexter'ın odasına doğru.
Yani hatta bayağı da bir uğraştım yani. O onu bekle, oradan onu bekle. Aşağı yukarı bir yarım saatim gitti. Yani anlatmam bir beş dakika olmuş mudur? Herhalde olmuştur yani. Ben size bunu beş dakikada hallettim. Şey, beş dakikada <laughs> şuradaki yazıyı okuduğumdan bir yandan şey oldu. Kelimeler yanlış söyledim. beş dakika olmuş mudur? Yani işte neyse, ben size işte beş dakikada anlatmış oldum. Yani videoda kayıt etmiş olsaydım bunu, e, bayağı bir sürerdi yani. Ama buraya kadar da tabii gelir miydik? Orası da bir muamma tabii. Şimdi onlar orayı izleye görsün. İzleye dursun. Ben şuradan gireyim. Buradan devam edeceğiz. Şöyle açayım. Evet. Bir yandan da çayımı yudumlayayım. Evet, güzel. Şimdi. Ee, evet, bizim asıl amacımız zaten burasıydı. Şurada hayvan gibi bir Sanchez var.
The Iron Diary that counts. <laughs> And that is why I pay you so much,
Dexter içeride konuşuyor.
To worry your pretty little head with all those numbers.
Biraz dinleyelim onu.
Now, I want this fucking girl, okay?
Ben de çayımı yudumlayayım.
I have a good feeling about this. I can feel the winds of change.
Herhalde anlatacağı bu kadarmış. Neyse sen gir abi buradan. Şimdi burada olaylar olaylar. Bak gizlice bak diyor, bakalım.
Her name is Victoria, and she's worth a lot of fucking money. Ah, she's some kind of enhanced wonder child or something.
Konuşsun o biraz da.
Point is, we go in, we grab her, we hang on to her until they give us the ransom.
She sounds like something you came up with in one of your labs.
Oh, who the fuck asked for your opinion anyway?
You're a fucking asshole, you know that?
You know, your job is to shut up, do what I say, and look good. And you do look good, huh?
Şuradan bakabiliyoruz mu? Bak bir kere daha buraya girdik de daha çıkamıyoruz da anasını satayım. Şimdi burada hayvan Sanchez var. Bak ilerledikçe ilerledikçe ben ne kadar gitmek istemesem de oraya mecbur gideceğiz. Evet, puan değerlendirmesi verdi işte. Size de durun bunları hatta göstereyim.
Bakın hedefte olmayan kayıp falan, yani bunlar da yani dedim hani öldürdüm öldürdüm en azından, en azından toplu bir temizlik yapayım. Ee, hiç yoktansa kıyafetlerini bari alırım en azından diye düşünmüştüm. İşte fark edildiydim. Bir tanesinde mi ne? Yani böyle olduydu. Şuradan devam edelim. Evet, açılanlar. Bunlar açılmış. Bayağı da şey açmışım. on tane daha. İşte biraz daha uğraşsaydım on tane daha açacakmışım da ama neyse gerek yok yani. Dediğim gibi videoda eğer yapsaydım Dexter'a ulaşamazdık arkadaşlar. Yani Dexter'da bir sonraki bölüme atardım. Bir sonraki bölümden devam ederdik. Neyse devam edelim.
Jesus Christ! Don't you ever fucking knock! Oh. Good work, Sanchez. Yeah.
What is he? Is he a cop? Is he a P I or something?
Well, fuck me gently. Oh! Oh!
What the fuck?
That ain't no fucking private eye! That's a fucking ghost! That, that's a myth! That, that's a fucking hitman!
Hitman?
Oh, shit!
What the fuck are you talking about?
This fucking changes everything. This is, this changes everything!
What the fuck are we gonna do with him?
Knock, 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 housekeeping.
Hello.
What are you doing?
Buenos dias, Peter.
Hello.
Yeah, we got us a little mess in here. Why don't you come on in and clean it up?
Oh, I clean for you.
Yeah, that'd be good.
Clean now?
Sure, come on in, darling. Atta girl.
Oh my God, these...
Dexter, don't! Oh, God! You fucking animal!
<laughs> And that's what I call a sweet slice. Oh. You know, nothing would give me more pleasure than to kill you right here and now. Me kill a legendary hitman? Yeah, but uh, I don't need that kind of attention. So, uh, oh dear. Oh dear. You've done a bad, bad thing. Well, now they won't be looking for a killer, will they? Huh? Killer.
Yee-haw! Ha! I tell you, I don't ordinarily yee-haw, but this is a fucking yee-haw! Fucking Christmas! Here, take a slash. Nah. On second thought. Tinkle, tinkle, little jar.
Blake, could you please not do that? This is a bad plan.
Come on, darling. You better put a giddy up in your step. Adios.
Üstüm de değişti bir anda lan.
Open up. This is the police. I repeat, open the door. This is the police.
Yanan Terminus Oteli yazsaydılar bari.
Put the barricade. Holster, Ramirez, get the battering ram down here right now.
İşte şuradan gelmiştik.
Now.
Şuradan da baktıydım hatta onlara gizlice. Hah, kravatım gelmiş bak, kravatı yok mu bu adamın diyecektim.
Up there. Stay calm. You fucking kidding me? Stay where you are. We need to talk to you about the woman in the hotel room.
Bunlar ne ışık tutuyor lan bana? Manyaklar.
I said stay where you are. Try to get away. Hey, get me somebody on that roof. Shit, you lost me. Call Sergeant Meyer and get his boys to off the back.
Yok oğlum buradayım.
We need to catch this son of a...
Gelin gelin. Yukarısı eğlenceli.
Yes! Yes, sir! Copy that! The suspect is heading straight toward us! We won't get a second shot at this! Myers' boys are about to take over the operation!
Go! Whoa! You feel that? Damn roof is gonna collapse!
Everything clear.
Nasıl hırslanmış lan öyle?
Place turned upside down.
Adam hırs yapmış.
Not getting away on my watch. Got it, Sarge. Hey, Pisano, find the lights. Uh, ten four, Sarge. Uh, ten four. Hey, someone bring me the blueprint for this place. For Christ's sake.
Eski bir bina kalabalık alan içinde almak için bolca fırsat.
We should transfer the goddamn Sauganash. Need to make sure we got everything secured.
Aha silah.
Coming in or out without me. Pisano, where's the goddamn light?
Area secure. No sign of perpetrator.
Everything clear.
İnşallah buraya kimse gelmez ha. Gelirse var ya. Hayır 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 geliyor. Geliyor. Gelmesin.
At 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 at. Dur şunun kıyafetini alayım bir.
Everything clear. You heard? Every district from Edison Park to Hyde Park's coming in.
Yeah, I know. Just for one guy.
This has gotta be big.
Dispatch, I need an ambulance. We got a possible situation. Who's there?
Everything clear.
Goddamn paramedics, come on, come on!
Şurada da bir şey vardı, o neyse.
Jesus Christ, look at you.
Şimşek çarpmasın.
How your day was it?
Yerimi belli ediyor çünkü.
What the fuck you think you're doing? My orders are shoot to kill, okay, pal? Hey, you! Hey, look, buddy! I'm telling you. Need to reload!
Ha, fark ettiler ha.
Heard it! Stay sharp!
Neyse arkadaşlar, buradan devam ederiz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve oyunla kalın.